İyi o zaman mitingden sonra Atatürk anıtının arkasında içtima edin.
Merhabalar, ben Fatih Yılmaz. Bu ülkede gençleri hep siyasetten uzak tuttular, tiksindirdiler ve hep akıllarını başka başka işlerle meşgul ettiler. Halbuki bir ülkede her şeyi gençler gerçekleştirir. Savaşı yapan da, tarlayı süren de, okula giden de hep gençlerdir. Ben de bir Türk genci olarak vatanımın yönetimine dahil olmak, ekonomik ve siyasi anlamda tam bağımsızlığını kazanması için Hak ve Eşitlik Partisi'ne destek veriyorum. Biz ülkemizin onurunu koruyalım, o da bizim geleceğimizi korusun.
Ben Hakan Nart, 19 yaşındayım. Bu seçimlerde ilk defa oy kullanacağım ve oyumu Osman Pamukoğlu'na vereceğim.
Merhaba, adım Nurten Noklar. Bu ülkede yolsuzluk biterse yoksulluk da biter. Şu anki liderler arasında bunu yapabilecek tek kararlılıkta Osman Pamukoğlu'nu görüyorum. Bu yüzden benim oyum Osman Pamukoğlu'nun Hak ve Eşitlik Partisi'ne.
Adım Sıtkı Buruk. Neden Hak ve Eşitlik Partisi? Çünkü Türkiye'de en çok çiğnenen hak, en çok olmayan adalet.
Peki sen gece görür, senin oyun belli mi?
Belli tabii.
Kime vereceksin?
Eğer şey yaparsam Osman Pamukoğlu'na vereceğim.
Osman Pamukoğlu'nu Türkiye'de Atatürk'ten sonra sevdiğim ilk ikinci insandır. Çünkü son derece dürüst, Türkiye'yi kucaklama asaletini gösteren büyük bir güç olarak görüyorum. İlerisini çok daha parlak görüyorum. Çünkü bunu toplum ileride zaman geçtikçe çok daha iyi anlayacak. Hiçbir kimseden menfaat beklemeyen bir insan muhakkak ki doğru iş, doğru yoldadır.
Hak ve Eşitlik Partisi'ni ülkemi sevdiğim için, yarınımı düşündüğüm için, çocuklarımı düşündüğüm için destekliyorum. Sayın Osman Pamukoğlu gerçekten yüreğiyle, tüm gücüyle halkla beraber yürüdüğüne inanıyorum.
Ben Hak ve Eşitlik Partisi Osman Pamukoğlu'nu destekliyorum. Neden destekliyorum? Web sayfalarına girdim. Güzel bir internet sayfaları var. Aynı zamanda Facebook'ta etkinler. Bayağı bir hayran kitlesi var. Gençler arasında çok popüler olduğunu gördüm. Neden daha önce keşfedemediğimi açıkçası kendi kendime hayıflandım. Partiye ısındım. Yani şöyle, özellikle videolarını izledikçe benim ruhuma hitap ettiğini fark ettim. Ve açıkçası şey yaptım. Yani sonuç itibariyle diğer genel başkanlarla kıyasladım. Benim için asıl şey olan, tercih etmemi sağlayan Hak ve Eşitlik Partisi'nin diğer genel başkanlarıyla olan farkıydı.
Ben Emrah Şahin. Ben araştırdım, gördüm. Şu anda medyanın reklamını yaptığı partilere ben de verecek oy yok. Genç adamım ben. Ben araştırdım, öğrendim, gördüm. Şu Türkiye'de çok siyasetçi var ama bir tek lider var. O da Osman Pamukoğlu. Ben oyumu Hak ve Eşitlik Partisi'ne Osman Pamukoğlu.
Merhaba, ben Şahin Altundal. Hak ve Eşitlik Partisi'ni destekliyorum. Çünkü konuşmak yerine harekete geçmeyi yeğleyen ve kurtuluşun bir partiyle değil, halkın kendisiyle olacağını söyleyecek kadar gerçekçi ve dürüst bir lidere sahip tek parti Hak ve Eşitlik Partisi olduğu için Hak ve Eşitlik Partisi'ne destek veriyorum. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.
Türkiye'nin şu anki durumundan, iç ve dış siyasi durumundan, terörden, iç ve dış borçlardan ve Türkiye'nin şu andaki yönetimini, vatandaşına yaptığı haksızlık, fakat İmralı'daki sanki bir lidermiş gibi Sayın Öcalan diyerek hitap etmesinden çok rahatsızlık duyduğum için ve Osman Pamukoğlu'nun bunları artık dur diyebileceğine inandığım için gönülden destekliyorum.